Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik, bayağı epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün deyiniz ki şu an Survivor'da bu kurbanın ne işi var? Arkadaşlar bugün Survivor'a gidik. Yani kurbanın ne işi var ben de anlamadım ama yani bir işimiz var demek ki. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle bir sene önce, çoğu kişi bilmiyordur gerçi ya. Bir sene önce falan ben Survivor videosu çekiydim. Böyle hani Minecraft'ın içinde falan arkadaşlarla yapıyorduk. Şimdi bugün de dedim ki ulan tekrar gireyim bir bakalım, bir Survivor'a gidelim, nasılmış ne değilmiş, parkurlar değişmiş. O şekilde Acun abiden de izin aldık. Acun abi de gelecek birazdan inşallah, bakalım işte hayırlısıyla. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi Survivor'a gidelim. Evet çok uzun bir yol görmüş olduğunuz gibi. Evet Survivor'a geldik. <laughs> Ya burası Survivor'ın arkadaşlar başka bir yere. Haberiniz olsun. Yani Survivor tam şurada. Haberiniz olsun. O parkurlar markurlar tam şurada yani. Gidince görürsünüz. Şimdi burada normal bir tane kafe tarzı bir şey var. Yani Acun abiler yapmış buraya işte. Oturuyorlar, çay mı içiyorlar herhalde. Lan bir çay verin, çay. Çay yok mu çay? Yemek bir şey. Kurban olayım bir şey verin ya. Neyse pasta var. Yok bizim karnımız aç. Bir yemek almaya gidelim şöyle. <laughs> Acun Bey ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi arkadaşlar sonunda bu arada Acun Ghost pilav yaptık, bilginiz olsun yani. Gördüğünüz gibi böyle devam edecek. Neyse evet Acun Bey teşekkürler. Bir geçebilir miyim artık? 2 gram yemek yiyeyim. Bu nasıl Acun ya? Yanlış kişiyi Acun olarak almışız. Yani şimdi bir yemek alabilirim. Teşekkürler. Teşekkürler. Bir yemek alayım. Şimdi şuralara bir bakalım. Burada pişmiş pat. Bunları alamayayım ya bir de. Pasta yemeyeceğim. Pasta yemeyeceğim. Acun Bey pasta yemeyeyim bugün. Pasta yemeyeyim. Ben bunları alayım. Hop şöyle balkabağı turtası. Hop elmaları da aldım. Acun Bey geçebilir miyim? <laughs> Geçebilir miyim? Tabi Acun abinin olduğu için her yer arkadaşlar, her yeri gri bir şeyler yapıyor. Bizim öyle bir iznimiz yok. Gördüğünüz gibi adam her şey onun zaten. İstediğin yapabiliyor. Lan Acun Bey. Bir de böyle demeyelim, bir de burayı keselim. Acun abinin kulağına giderse bir de teliflik <laughs> olmayalım. Şimdi Acun Bey bizi artık Survivor'a götürür müsünüz? Please. Bir Survivor'ı görmek isteyeyim. Ben parkur yapmak isteyeyim Acun abi. Acun abi ben yıllardır parkur yapmak isteyeyim. Beni parkurlara götür. Teşekkürler, teşekkürler Acun abi, gidelim. Evet gidelim şu an. Acun abi bizi götürüyor. Gümbür gümbür. Acun abi. Acun abi beni almadın abi. <laughs> Acun abi orada değilim, orada değilim. Ve evet arkadaşlar o büyük yer, o büyük parkur. İşte geldik. Acun abi iyi misin Acun abi? Acun abi gitti. <laughs> Acun abi. Gel bak tuttum elinden gel. Gel yine iyisin bak. Acun abi gel buyur. Saatini ve siyah bluzunu da unutmamış gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burası Survivor parkuru. Ben size böyle Survivor'ımızı tanıtayım. Çok da uğraştıydık be ey gidi. Acun abi bir şuradan bakabilir miyim? Burada da arkadaşlar röportaj yapılan kısım. Ödüller falan gösteriliydi burada. Acun abi dızlamaya gelmiş Survivor'a. Kolay gelsin abi, kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı takımı, mavi takımı falan cart curt.
Şimdi Acun abi ben parkur yapmak isteyeyim. Ben 35 yıldır bu anı bekleyeyim. 20 yaşındayım ama 20 dedi 19'um ama olsun. Ben senelerdir bu anı bekleyeyim. Acun abi gitti. Acun abi gitti. Allah'a emanet Acun abi, sen dikkat et kendine. Görüşürük haydi. Şimdi Acun abinin işi varmış arkadaşlar. Biz gümbür gümbür gittik. Ben şimdi mavi takımda mı olayım kırmızı mı? Bak sanki kırmızı dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden kırmızıdan olacağım. Niye bilmiyorum. Benim de hoşuma gitti. Şimdi başlayık arkadaşlar. Bakalım inşallah doğru düzgün yapabiliriz. Evet. Şimdi biri saymayayım mı? Acun abi ne yapıyorsun? Allah. Tam oradan say Acun abi. 1, 2, 3 dedi Acun abi başlattı. Hop bir anda şöyle Survivor parkuru bildiğiniz gibi hepsine dokunmak zorunda. Hop burada ufak parkur var. Alttan geçik. Acun abi de izliyor bize. Acun abi destekliyor tam gaz. Hop şuradan şöyle bir şeyler. Çok iyiyiz. Şimdi ruh kumlarından geçmemiz lazım. Hayır Acun abi ne yapıyorsun Acun abi? Acun abi ne yapayım? Acun abi bizi salmıyor arkadaşlar. Bizim çok hızlı yaptığımızı görünce vazgeçti. Arkadaşlar Acun abi teknik aksaklıklardan dolayı özür dilediğini söyledi. Oo 64 tane. Şimdi arkadaşlar hemen şunları vurmamız lazım. Bize bir kıyak geçip 64 tane koymuşlar. Birinciyi yaktım. İkinciyi yaktım. Üçüncüyü de yaktım. Oo dördüncüyü de yaktım. Ama bunu Acun abi dızlamasaydın keşke be. <laughs> Neyse görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar parkurumuz da bu şekildeydi. Bir de mavi takımda yapmak isteyeyim ben. Mavi takımda nasıl olacak? Acun abi mavi takımda deneyebilir miyim? Deneyebilir miyim Acun abi? Teşekkürler, teşekkürler. Zıplaya zıplaya gidiyor Acun abi, hiç affı yok. Acun abi bir şey diyeceğim. Benim üstümde yemek var. Yemekler benim hızımı düşürüyor. Şunları tutar mısın 5 dakika? 5 dakika tut Acun abi, geleyim hemen. Bak şimdi Acun abi. Hemen de gömçürdün he. Acun abi say. 3, 2, 1. Ama ben anlamadım Acun abi. 3'ü 1'i anlamadım ben. <laughs> Başta yok muydu bir tane daha? Tekrar sayalım Acun abi. Acun abi tekrar sayalım. 3, 2, 1. Bir de başla. Bir de başla yap artık. Acun abi. Evet teşekkürler Acun abi, teşekkürler. Biraz problem yaşadık Acun abiyle ama o bunları da yaptık. Çok seriyiz arkadaşlar. Çok seri. Hemen yıllardır hayalini kurduğumuz Survivor parkurunu artık patır kütür yapma peşindeyiz. Dur konuşamadım da. Acun abi izle. Hop süre tutun, süre süre süre. Acun abi öf makine gibiyim. Hop yay. Bu sefer kıyak yapmamışlar. Yayı çektim şöyle. Birinci yaktım. İkinciyi de yaktım. Hadi oğlum 3, 4. Ve bu yarışmanın galibi Kutlu Reis oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Değil mi Acun abi? Pardon Acun abi, bir şey test ettim. <laughs> Hayır Acun abi. Acun abi savaş bak, savaşma. Oo. Şunu aldım. Hop Acun abiye. Hayır Acun abi hayır. Ama Acun abi senin sınırsız cephanen var.
Oo, Acun abi öldürdük. Acun abi dur, Acun abi. Tamam tamam Acun abi tamam. Acun abi parayla hayata tekrar döndü arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, evet bu videomuzda bu kadardı. Bir de size bir yer göstermek isteyeyim. Son olarak bayağı orada komik anlarımızın yaşandığı bir yeri göstereceğim size. Evet arkadaşlar, son olarak şu konser alanını size göstermek isteyeyim. Yani bu şekilde çok uğraşmıştık zamanında. Yani bu arada bu videoyu şöyle bir like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Onu da belirteyim. Şöyle 5000 6000 like gelirse çok mutlu olurum. Ya burayı da böyle nostalji videosu yapmak istedim. Ben gördüğünüz gibi buradan sunuydik. Ey gidi günler be, hızlı zamanlarımız. Yani o şekilde desteklerinizi bekleyip paylaşıp abone olmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Zolda ayrıyeten çok çok teşekkür edeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Burada eleme alanıydı bu arada. Buradan mesela kamera çekiydik bak. Göstereyim size arka plan bak. Buradan böyle çekiydik arkadaşlar. Çok iyiydi ama lan. Neyse hadi Allah'a emanet. <laughs>
I'll never forget those city nights. I'll never forget the.